Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Değerli müminler, Ramazan ayına yaklaşmış olduğumuz şu günlerde Yüce Rabbimizin bizi Ramazan ayına kavuşturmasını Yüce Rabbimizden niyaz ederiz. Ramazan ayı ki bütün ayların sultanı, en muazzam ibadetlerin yapıldığı ve binlerce, milyonlarca belki tövbekarın cehennemin azabından kurtularak cennetlikler listesine adlarını yazdırdıkları bir aydır. Yüce Rabbimiz cümlemizi bu aya kavuştursun. Yüce Rabbimiz cümlemizi bu ayın feyzinden, bereketinden nasiplenmeyi bizlere nasip eylesin. Bu ay öncesinde Müslümanın yapması gereken en önemli işlerden bir tanesi de tevbe etmesi, nefsini kontrol etmesi, nefis muhasebesi yapması, gelen bu ibadet ayında, özel bir ibadet mevsiminde kötü bir takım alışkanlıklarından kurtulmak için niyetlenmesi, nefsini terbiye etmek için bir kalkışma, bir niyet, bir azim, bir gayret içerisinde olması her müminden beklenen bir şey. O yüzden sağlam nefislerle veya her türlü noksandan, şirkten, isyankarlıktan arınma azmini göstermiş ve böyle bir niyet ile bu mübarek ayı karşılama düşüncesi içerisinde olmuş olan bir insanın kalbiyle, bir insanın niyetiyle bu mübarek ayı karşılayalım inşallah Teala. Bu bizim hepimizin görevidir. Bu ayı en güzel şekilde karşılamak, bu ayda eksiklerimizden arınmak, günahlarımızdan arınmak, Allah ile aramızdaki bir takım olumsuz davranışlarımızı terk etmek, Allah'ın razı olduğu bir kul haline gelebilmek için bir azim ve gayret içerisinde olmak, her Müslümanın yapması gereken en önemli görevleri arasındadır. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İttakullah, Allah'tan sakının, Allah'tan korkun, Allah'ın emirlerini çiğnemekten sakının. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. İçinizden her biri, her bir nefis, her bir insan ahireti için ne gönderdi? Ona bir baksın, onu kontrol etsin. Ahirete göndermiş olduğu amellerin niteliğine baksın, kalitesine baksın. İyi mi amel gönderdi, kötü mü gönderdi? Bunu kontrol etsin. Her nefis Allah'tan sakınarak bu kontrolü, bu muhasebeyi yapsın. Vettekullah, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının, Allah'ın sınırlarını aşmayın, Allah'ın haram dediği işleri işlemeyin, Allah'ın yasakladığı şeylerden uzaklaşın. İnna Allaha habirun bima ta'melun. Muhakkak ki Allah yapmış olduğunuz şeyler konusunda en ince ayrıntısına kadar bilgi sahibidir. Ne yaptığınızı, nasıl yaptığınızı, ne niyetle yaptığınızı Allah-u Teala muhakkak ki en ince ayrıntısına kadar bilmektedir. O yüzden iyi amelleriniz zayi olmayacağı gibi kötü amellerde muhakkak hesaba çekileceksiniz. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهِ. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ.
Allah'ı unutup da Allah'ın da kendilerini nefisleri konusunda gaflete düşürdüğü, kendilerine kendilerini unutturduğu insanlar gibi olmayın. Allah'ı unutup da gaflete düşen nefisler gibi olmayın. Allah'tan uzaklaşıp da şeytana yaklaşan ve bu şekilde yolunu kaybeden, amacından, hedefinden, gayesinden uzaklaşan, kendini helaka doğru süren, sürükleyen, cehenneme doğru yol alan bir insan gibi olmayın. İşte Allah'ı unutmanın ceza olarak insana yansıması, insanın kendi nefsini unutmasıdır. Kendi amelini unutmasıdır. Ahiretini unutmasıdır. Amellerinin neye mal olacağını, amellerinin karşılığının ne olacağını unutmasıdır. Bir insan ki kolay günah işler, anlayın ki nefsini unutmuştur, kendini unutmuştur, ahiretini unutmuştur. Allah'ı unuttuğu için kendisine böyle bir gaflet cezası verilmiştir. Çünkü nefis öyle bir şey ki Allah'ı andıkça Allah'a yaklaşır, Allah'tan korkar, Allah'a saygı da bulunur, Allah'ı sever. Allah'ı unuttukça Allah'ın sevgisinden uzaklaşır, Allah'a olan saygısını unutur, gaflete dalar, günahların peşinde koşar ve bunun maliyetinin, cezasının ne olacağı umurunda bile olmaz. O yüzden siz şaşarsınız. Bir insan nasıl olur da bu kadar kötü olabilir? Nasıl olur da bu kadar günah işleyebilir? Nasıl olur da bu kadar hesapsız, kitapsız hayatına devam edebilir dersiniz. Şaşarsınız ama o kendi haline şaşmaz. Neden? Allah'ı unuttuğu için Allah ona kendini unutturmuştur. Allah'ı unuttuğu için kendi nefsini unutmuştur. Kendi nefsini unutması bir ceza olarak, Allah'ı unutması karşılığında bir ceza olarak kendisine Allah tarafından verilmiştir. Allah'ı bilen nefsini bilir. Allah'ı bilmeyen nefsini bilmez. Allah'tan uzaklaşan doğrudan hakikatten, gerçeklerden, her şeyden, her hakiki meseleden uzaklaşmıştır. Allah'tan uzaklaşan şeytanın tuzağına düşmüştür, şeytanın kucağına düşmüştür, kendini helak etmiştir, kendini cehennemlik yapmıştır. Azabın içerisinde pişmanlık naralarıyla yanacak olan insanlar arasına kendisini dahil etmiştir Allah korusun. O yüzden Allah'ı unutmamak lazım. Efendim, Allah'ı unutmamak Nasıl olur? Biz Allah'ı anıyoruz, Allah'ı zikrediyoruz. Bu şekilde Allah'ı biliyoruz, tanıyoruz. Bu yeterli mi? Değerli kardeşlerim, bunu esaslı bir şekilde yapmak lazım. Yani dilimiz söylüyor Allah diye ama kalbimizin de bunda hissiyatı olması lazım. Dilin söylediğini kalpte paylaşması lazım. Sadece dil ile bazı insanlar öyle yapıyor. Numaratör alıyor eline. Allah Allah, bir yandan haber izliyor, bir yandan numaratöre basıyor. Allah dedi, sayacak onu. Yaptığı zikirleri sayıyor. Yani böyle bir şey zaten meşru bir iş değil yani, böyle bir yapmış olduğumuz zikirleri saymak efendim meşru bir iş değil. Ancak öyle yapıyor. Kafası haberlerde, dizide, çoluğunda, çocuğunda, o bir yandan da böyle numaratöre bas. Ya şimdi dilinin söylediğini kalbin hissetmese o zikir olur mu? Aklınla, dağarcığınla, beyninle, tüm şuurunla dilinden çıkan zikirde olman gerekir. Dil Allah dediği zaman kalpte sadası olacak, yansıması olacak. Dil La ilahe illallah dediği zaman kalpte bunun eseri olacak. Kalbin bundan dolayı titreyecek, şirke düşmekten, küfre düşmekten, isyankarlığa düşmekten ürpereceksin, korkacaksın. Dil Allah dediği zaman Allah'a saygıyı hatırlayacaksın. Dil Allah dediği zaman kalp Allah'ı sevecek ve Allah'ın huzurunda eğilecek, zelil bir kul olduğunu bilecek, bunun farkında olacak. Yani biz bu işleri sadece kabuğunda kalmayalım. Kabuğunda kalmayalım. Görüntüde kalmayalım. Görüntü hiçbir şey ifade etmez. Görüntü hiçbir şey ifade etmez. Yani çok güzel bir araba olabilir. Kaportası çok güzel, boyası çok iyi, mükemmel. Motoru yok. Bunu ne yapacaksınız? O da dekor işte, bir faydası yok. Ona binseniz, bir yere gitmek isteseniz gidemezsiniz. Motoru yok. İşte dilde olan eğer kalpte yansıması olmazsa o motorsuz araca benzer. İşe yaramaz. O yüzden kalp dil ile birlikte olması lazım. Şuurlu olmak lazım. Hissiyatlı olmak lazım. Korkuyu, ürpertiyi kalpte hissetmek lazım. Sevgiyi, muhabbeti kalpte hissetmek lazım. Kul ancak özüyle, sözüyle bir olduğunda, özüyle sözüyle kul olduğunda gerçek kulluğa erişmiş olur. Gerçek kulluğun yoluna girmiş olur değerli müminler.
Yüce Rabbimiz gerçek kulların sürekli olarak günahlarından tövbekar olacaklarını ifade ediyor. İşte şu ayet-i kerimede bakınız Yüce Rabbimiz ve enibu ila rabbikum, Rabbinize dönün, pişmanlık arz edin, günahlarınıza pişmanlık gösterin, tövbekar olun, Rabbinize dönün ve eslimu leh, Rabbinize teslim olun. Her şeyinizle Rabbinize teslim olun. Hayatınızla, ibadetinizle, her şeyinizle Rabbinize teslim olun. Allah'ın dinine teslim olun. Allah'ın ayetlerine, emirlerine teslim olun. Nehirlerine teslim olun. Nehirlerinden sakının. Emirlerine uyun. Ve enibu ila rabbikum ve eslimu leh min qabli en ye'tiyekumul azab thumme la tunsarun. Azap gelip de size çatmadan önce Allah'a dönün. Pişmanlık gösterin, tövbekar olun, nedamet gösterin, günahlarınızdan arının, yapmış olduğunuz kötü fiilleri bırakın, uzaklaşın, nefsinizi terbiye edin, Allah'ın razı olduğu bir kul olmak için gayret sarf edin. Allah'ın hoşlanmadığı, razı olmadığı işlerden uzaklaşın. Size azap gelir de azap geldiği zaman gösterecek olduğunuz pişmanlık size fayda vermez. İşte böyle bir durum meydana gelmeden önce, Allah'a dönün, nedamet gösterin, pişmanlık gösterin. Değerli kardeşlerim, Allah'a hakiki kul olma yolunda örnek bir yaşantı içerisinde olan büyük insanlardan, Hülefai Raşidin'den Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh gerçekten bu konuda nefis terbiyesi konusunda, günahlardan nedamet, pişmanlık duyma konusunda örnek almamız gereken büyük şahsiyetlerden biridir. Bakınız onun haliyle ilgili, sözüyle ilgili şöyle bir rivayet var. Diyor ki Ömer radıyallahu anh, Hasibu enfusekum kable en tuhasebu.
Hesaba çekilmeden önce nefislerinizi hesaba çekin. Sizi Allah hesaba çekmeden önce sizler nefislerinizi hesaba çekin. وَزِنُوهَا قَبْلَ اَنْ تُوزَنُوا. Nefislerinizi iyi ölçün, iyi tartın. Ne olduğuna iyi bakın. Ondan olmayan şeyi tespit edin, ondan atın. Nefislerinizi kötülüklerden arındırın. Onu iyi tartın, iyi ölçün. Eğer ölçtüğünüzde orada bir takım hatalar, kirler, günahlar görüyorsanız bunlardan uzaklaşın, bunları atın. فَاِنْ اَهْوَنَ عَلَيْكُمْ فِي الْحِسَابِ غَدًا اَنْ تُحَاسِبُوا فَاِنَّ أَحْوَنَ عَلَيْكُمْ فِي الْحِسَابِ غَدًا اَنْ